Selam arkadaşlar, yepyeni bir bölümde daha beraberiz. Hazır mısınız kardeşlerim? Bu bölümde öyle bir savaşa giriyoruz ki hem de böyle kocaman canavarlarla. Görüyor musunuz? Bu canavarlardan bir tanesi bizim yuvamızı işgal için gelecek ve biz onunla savaşacağız. Hazır olun arkadaşlar. Sakın kaçırmayın, sonuna kadar izleyin. En sonunda öyle bir savaşa giriyoruz ki biz de yara alıyoruz ama savaşı yeneceğiz beraber. Evet arkadaşlar, tamam general, anladım ben, alacağım mesaj alınmıştır. Muzocuğum, hazır mısın oğlum? Şimdi beraber güç toplamaya gidelim. Oğlum bunlar nereden çıktı lan? Lan gidin oğlum gidin, canavarlar geliyor, onlarla savaşmamız lazım. Biz niye birbirimize savaşıyoruz? Gel lan buraya. Evet haydi Muzo, göster kendini. Kuyruğuna yüklen, kuyruğuna. Bak bak bak. Masmavi oldu oğlum, gördün mü nasıl güçlenmiş? Bizim de güç toplamamız gelmemiz lazım Muzo. Haydi Muzo, yaparsın sen. Kuyruğunu gördün mü? Altına gir oğlum. Vur bir kuyruk hareketi daha yap. Haydi topla gücünü. Isıracağım ben onu, ısıracağım. Altına gir, ısıracağım ben onu. Evet bir kuyruk hareketiyle devir şunu. Oğlum kuyruğu görüyor musun nasıl vuruyor? Sen dur. Bekle sen, geliyorum. Ne yaptın oğlum Muzo, bomba mı attın lan? Sersemleşti. Evet bir hamle daha yapalım Muzo. Haydi korkma, yaparsın sen.
Vur diyorsun, vur diyorsun, söylemesi kolay oğlum. Olmuyor lan, devrilmiyor bu. Ve son bir hamle. İşte bu kadar.
Aferin lan sana. <laughs> Tamam Kit. Anlaşılmıştır general. Arkadaşlar başarıyla tamamlamış bulunmaktayız görevimizi. Bu bizim bir görevlerimizden bir tanesiymiş. Şimdi Muzocuğum güç toplamaya gidiyoruz oğlum. Güç toplayıp gelen düşmanların karşısına atılacağız. Arkadaşlar sakın kaçırmayın. Sakın sonuna kadar izleyin bakın. Kocaman dev gibi başı olan kocaman canavarlar gelecek. Hey Tot merhaba. Ne oynuyorsun oğlum, ne dans ediyorsun?
Merhaba Muzo. Duymadın mı? Geliyorlar, yola çıkmışlar, canavarlar geliyorlar.
Duydum duydum, güç toplayacağına gelmiş burada dans ediyorsun sen de. Ne dans ediyorsun, git güç toplasana.
Sakin ol, sakin ol sahip. Hadi biz gidelim, gücümüzü toplayalım. Ne yapacaksın sen Togo? İnelim arkadaşlar, orada ne oluyor, harita mı? Evet, haritamızda canım. Geliyorlar, çok yakınlar bize. Hey millet, ne yapıyorsunuz orada?
Gel gel Muzo, bu tarafa gel. Yukarıya bak, yukarıya.
Geldim geldim. Güç topluyordum, geliyorum. Ne oldu? Kim var yukarıda? Oo, merhaba. Merhaba Kate. Ne yapıyorsun orada? Ne? Canavarlar girişe yaklaşmış mı? Gerçekten mi? İnanamıyorum. Muzo, acele etmemiz lazım.
Oyalanacak vakit yok. Haydi acele edin.
Tamam Maktot. Sen de git bence. Sen acele etmelisin. Biz burada güç topluyoruz zaten. Haydi Muzocuğum, alalım şimdi bunu da. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz hazineleri toplayarak güç topluyoruz. Güven canavarların önüne geçebileceğiz. Onları yenebileceğiz. Hey Maktot, haydi sen de acele et. Orada niye duruyorsun hala? Ne bekliyorsun Kate'i? Oğlum durmuşlar, canavarların içeri girmesini bekliyorlar resmen. Bu nasıl iş ya? Haydi Muzo gel, bunu da alalım. İneyim şimdi, bunu da toplayalım, tamam mı? Bütün güçleri toplayacağız. Geri geri gitsene oğlum, yukarı niye çıkıyorsun?
Tamam yani kızıyorsun sahip. Tamam Muzo, kızma bana. Şimdi geri geri gidip hazinenin üstüne oturacağım. O gücü almamız lazım. Güçlenmemiz lazım. Ama merak etme, bana bırak sen.
Sana güveniyorum Muzocuğum, yanlış anlama, sana güveniyorum. Hey Karro, ne geziyorsun oğlum? Oğlum acele edin lan. Lan bunlar hepsi başıboş geziyor ya. Canavarlar kapıya dayandı, içeri girecekler. Evimiz elimizden gidiyor, millet boş boş geziyor lan, nasıl iş bu? Korkma Muzocuğum, ben sana güveniyorum. <laughs> Senin yanındayım. Ama önce ne yapacağız? Önce gücümüzü toplayacağız. O şekilde çıkacak canavarların karşısına. Baksana biz yalnızız oğlum, kimse yok lan.
Haklısın Muzo, kimsenin umurunda değil galiba. Baksana Zeus, hey Zeus. Bu tarafa gelsene oğlum. Yok yok Muzo, biz kaldık bir başımıza, gördün mü? Bu iş bize kalacak gibi.
Olsun Muzo, sakın korkma. Sakın korku girmesin içine. Güçlerimizi toplayalım, çıkalım o hainlerin karşısına. Evimizi kurtaralım. Evet, canın yanıyor biliyorum ama biraz daha sık dişini. Haritaya bakalım. Çok yakınlar arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Korkmuyoruz. Onlarla savaşmak için hazırız. Değil mi Muzo? Hazır mıyız?
Hazırız sahip, hazırız. Sen merak etme. Bütün canımı koyacağım ortaya. O köfteleri kovacağız buradan. Evet, gücümüzü aldık. Haydi atla sırtıma, gidelim artık. Gel Muzo, dolanma artık, çıkmamız lazım buradan.
Geliyorum geliyorum. Generale bakacağım sadece. General görünmüyor ortalarda. Nereye gitmiş olabilir ki acaba? Haydi generali bulalım. Ondan sonra savaş alanına gidelim artık. Ve O hainler, o kötü canavarlar kapıdan içeri girmeden onların girişini engelleyecek bir yere gitmemiz lazım. Arkadaşlar o kadar korkunçlar ki kafaları çok kocaman böyle çok çirkin duruyorlar, çok ürkütücü duruyorlar. Ama biz korkmuyoruz. Biz Muzo'yla beraber onların karşısına dikileceğiz ve bu savaşı hep beraber yeneceğiz. Sizin desteğinizle arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Ve like atarsanız biz daha da güçleniriz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Haydi Muzo, haritaya bakalım. Arkadaşlar şu an resmen canavarlarla dip dibe, burun burunayız biliyor musunuz? O kadar yakınlar ki. Muzo gidelim mi artık savaş alanına? Hazır mısın?
Hazırım. Koşalım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim bir özelliğimiz daha var. Dereden, suyun üzerinden rahatça geçebiliyoruz. Bu da bize bir artı puan demek. Canavarlarla çok rahat savaşabiliriz. En azından savaşamazsak da kaçabiliriz.
Şu gücü de toplayalım artık. Merak etme Muzo, kaçmayacağız. Kaçmayacağız ve o köfte horları buradan kovacağız. Evimizden kovacağız onları. Burası bizim evimiz biliyorsun. Bu şekilde bizim dünyamıza da zarar vermeye kalkacaklar. Ama onlara izin vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Evet, işte böyle oynayacağız sonra. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Bu zaferi kutlayacağız hep birlikte. Haydi Muzo, hazırsan artık gidelim. Birazdan suyun içinden geçeceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Muzo emin misin oğlum, batmayız değil mi?
Korkma, sana bana güven dedim. Neden güvenmiyorsun bana? Biz suyun üzerinde rahatça yürüyebiliyoruz. Hey merhaba. Biz savaş alanına gidiyoruz. Sen de topla herkesi gel, tamam mı?
Dikkat edin Muzo.
Tamam tamam ve hop dereye girdik. Buz gibi su.
Hey, helal olsun sana. Aslanım benim. Bakın arkadaşlar suyun üzerinde nasıl yürüyoruz gördünüz mü? Ve savaş alanına gelmek üzereyiz. Koca burunlular. Göreceğiz şimdi onları. Muzo gördün mü? Savaşa başlamak üzereyiz. Geliyor, gördü bizi. Evet yapabilirsin Muzo, haydi. Haydi Muzo.
Sen kendini koru sahip, sen kendini koru. Evet. Vurdum. Bir kuyruk hareketi daha. Hop. Ve düştü.
Vay helal olsun. Bundan sonra ne yapıyoruz? Gücü kuyrukta topluyoruz arkadaşlar. Kuyruk gücü gerçekten birden deviriyor. <laughs> Köfte halı gördünüz mü? Arkadaşlar karşıda 3 tane 4 tane daha var. Oğlum sürüyle gelmiş bunlar. Ne diyorsun Muzo? Girişelim mi? Tek başımızayız. Kimse yok lan çevremizde.
Ben kendime güveniyorum. Sen de koru kendini. Ve bir savaş daha başlar.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Muzo dikkat et Muzo, kuyruk hareketi. Evet. Bütün gücü kuyruğda topla Muzo. Evet, yapabilirsin.
Koru kendini sahip, sen koru kendini. Onu bana bırak. Köfte Allah sana bir kuyruk daha. Bir kuyruk daha, evet. Oğlum be, düşer. Bayağı güçlüymüş bu köfte hor ya.
İyi misin Muzo? İyi misin? Yara almadın değil mi? Of, benim çok fena başım döndü yalnız.
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Gücüm yerinde. Sen iyi misin asıl? Kafana çok fena darbe aldın. İn bir bakalım istersen.
Evet, biraz başım döndü ama merak etme. Şimdi birazdan tekrar biz güç toplayacağız. Sen de güçlenirsin. Seninle beraber ben de güçlenirim. Biraz başım döndü arkadaşlar. Bir darbe aldım. Bir kuyruk hareketi. Bundan sonra dikkat etmemiz lazım biliyorsun. Daha önümüzde çok canavar var. Daha vahşileri gelecek belki de. Ve en kötüsü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yalnızız oğlum. Kaçıyorlar lan. Bakar mısın? Bir sürü bir sürü insan var burada ya. Bir sürü bizim gibi hayvan var. Ha, hayvan öyle hayvanlar. Niye kaçıyorsunuz? Niye gelip savaşmıyorsunuz?
Olsun, merak etme sen. Hepsiyle baş ederiz biz. En azından kendi bölgemizi koruyabiliriz. Koruyacak güçteyiz. Bakalım öteki köfteler nereye gittiler? 3 tane gördüm şu an. 3 tane. Ve savaş başlıyor. Gel lan. İkisi birden geliyor. Gelin oğlum gelin. Bir kuyruk bir kafa. Gel sen de gel, sen de gel.
Vur kuyruğu vur, acele et. Muzo çabuk acele et. Vur hadi. Of, çok fena kolumu ısırdı. Haydi bir kuyruk hareketi daha. İkisi birden geldi. Çok zor Muzo, çıkabilecek miyiz? İnanmıyorum, galiba çıkamayacağız buradan. İnanmıyorum, kolum çok kötü Muzo. Isırmaya devam ediyor. Muzo, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Lütfen acele edelim.
Merak etme. Geliyor ses bombası. Evet. Ve bir hareket daha ısırdım. Köfte hor seni. İyi misin sahip? İyi misin? Ses ver.
İyiyim iyiyim, biraz daha iyiyim ama çok fena ısırdı kolumu. Of. Çok kötü ısırdı. Bir tane daha geliyor. Ne diyorsun, yapabilecek miyiz? Girelim mi?
Sen kendini koru, onu bana bırak. Onu ben hallederim. Sen koru kendini. Girmesek mi? Korkuyorum, sen iyi görünmüyorsun Muzo. Kolun nasıl?
Ben iyiyim, ben iyiyim, ben idare ederim. Sen kendine güveniyor musun? Gücün yerindeyse girelim. Yoksa yuvamız elimizden gidecek.
Sıkı tut kendini o zaman. Sabırlı oğlum, geliyorum lan. Gel lan buraya. Gel lan, kuyruğumu güçlendirdim. Bir kuyruk hareketiyle deviririm ben onu şimdi. Devirmedi köfte hor seni. Gel buraya gel. Bir bomba daha.
Dikkat et Muzo, lütfen dikkat et. Ve devrildi. Helal olsun sana. Kan kardeşim benim, canım arkadaşım benim. Yendik onu da. Görüyor musun, etrafta başka kalmadı herhalde. Hey Gaga. Kaçarsın tabii oğlum, savaşa girme. Kaç git böyle. Kaçın kaçın. Kaçın oğlum, siz kaçın. İnsan kendi yuvasını savunmaz mı oğlum? Canavarlara bırakıyorlar resmen.
Kaçmadık Muzo, niye öyle diyorsun oğlum? Arka tarafı savunduk biz de. Arkadaki canavarları savduk. Hepsini öldürdük köfte horlar.
Gerçekten mi? Arkaya da mı sarmışlar? Görüyor musun? Arkaya da gelmişler. Tamam Pipi, arka size emanet. Haydi biz de bu tarafa bakalım. İki tane daha. Gördün mü Muzo? Ne yapalım? Girelim mi? Girebilecek miyiz? Kendinde buluyor musun o gücü? Dur fazla yaklaşma, görmesinler bizi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum Muzo, ben de bilmiyorum. Biraz yorgun hissediyorum. Gücüm bir azaldı. Girmesek mi ki? Sana zarar verirler diye korkuyorum.
O zaman dur bak. Deviant orada, ona karşı geliyorlar şu an. Bakalım onlar savaşa girecekler mi? Biraz izleyelim. Girerlerse yardım ederiz. Girmedi bak, o da kaçıyor. Olmazsa geri çekilelim. Çünkü savaşa girersek kaybedebiliriz. Sana zarar verebilirler. 3 tane oldular, görüyor musun oğlum? 3 tane oldular lan. Ne yapalım, gidip güç toplayalım o zaman. Bence de evet, haklısın. Güç toplayıp öyle gelelim bu köftelerin yanına.
Evet haklısın sahip. Bence de güç toplamamız lazım. Alalım mı yine bir tanesini, idare edebilir miyiz? Kuyruğumdaki güce güveniyorum. Ama senden korkuyorum. Bak gördü bizi şu an, geliyor, geliyor. Kendini savun. Kendini koru sen. Sen kendini koru, ben onu hallederim.
Tamam, sen beni merak etme. Kuyruğuna yüklen, kuyruğuna. Bir kuyruk hareketiyle devir onu. Evet. Aferin oğlum sana, aferin sana ya. Arkadaşlar bunu da yendik. Ne yapalım? Biraz güç toplayalım. Nerede ki bunların hazineleri? Güç hazineleri. Bunları da alabilir miyiz? Bizi görmemeleri lazım biliyorsun. Bizi görürlerse savaştan kaçamayız. Ve şu an gerçekten çok güç kaybettik. Çok yorgunuz. Ne yapalım arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen like atar mısınız? Like atarsanız bizim gücümüz daha da artar. Ve şu an ikisi de bizi gördü arkadaşlar. Lütfen siz de yardım edin. Abone olun, like atın. Evet Muzo, kuyruk hareketi, lütfen koru kendini. Evet. Hadi arkadaşlar lütfen yalnız bırakmayın bizi. Like atın, abone olun ve yenelim bunları da. Tamamen temizleyelim yuvamızı. Bir tane daha kuyruk hareketi Muzo. Hadi yaparsın oğlum sen. Hadi güveniyorum sana.
Sen kendini koru. Kendini koru hemen onu. Evet. Bir hareket daha ve bayıldı. Koru kendini Muzo. İyi misin? İyi misin? Ses ver.
Merak etme, ben iyiyim. İniyorum şimdi. Toplayalım gücümüzü. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunlar da taş güçler. Bu taşları da alıyoruz. Hepsi bize güç olarak geri geliyor. Ve bunları kuyrukta depoluyoruz arkadaşlar. Kuyruğumuzu güçlendiriyoruz. Ve evimizi elimizden almaya çalışan canavarlara karşı güçlenmiş oluyoruz. İsmimizi gördünüz mü? OYUNBAZ Muzo YouTube arkadaşlar. <laughs> Eğer oyuna katılırsanız siz de beraber belki orada da karşılaşabiliriz. OYUNBAZ Muzo olarak görebilirsiniz. Bu taşı da aldım. Biraz daha güçlenmiş olduk. Ne düşünüyorsun? Enerjin yerinde mi?
Merak etme, bomba gibiyim. Ve bir köfte daha. Oğlum, seni havada parçalarım lan ben. Gidelim mi? Parçalayalım mı bunu da? Kovalım mı, niye evimize geliyorsun sen diye. Şu an bizi görüyor. Göz gözeyiz. Bakışıyoruz şu anda.
Çok korkunç duruyor oğlum lan. Çok çirkin lan bunlar. Ne yapalım, savaşmayalım mı? Gitti. Aman dedi. Dokunmayın bana dedi. Aman dileyene kılıç kalkmaz bizde, biliyorsun. Evet arkadaşlar, bizi görünce korktu herhalde, geri kaçtı. Saldırmaktan vazgeçti. Şu an dolansın dursun, o tek kaldı zaten. Belki kendisi zarar görmeden çıkmak isteyecektir yuvamızdan. Ve bu taşları da alalım. Biz zaten bayağı bayağı güçlendik ve şu an gelebilecek bir düşman saldırısına karşı hazırız. Arkada köfteyi gördünüz mü oğlum? Daha dolanıyor. Oğlum gitsene lan. Ne geziyorsun orada? Sen saldırmadın, bize sana saldırmadık diye. Arkadaşlar ne yapalım? Habitatımızı koruma altına aldık. Sizleri de abone olarak bekliyoruz. Like atarsanız çok seviniriz. Biz de şimdi evimize gidip biraz dinlenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyuna geldiğiniz zaman bizi bulmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.